Milliyetçi Hareket Partisi çok kıymetli hemşerilerim, aziz dava arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, aday adayı tanıtım toplantımıza teşriflerinizden dolayı hepinizi saygıyla selamlıyorum. Birkaç gün önce Ankara'da il başkanlarıyla yapılan toplantıya katılmıştım. Sayın Genel Başkanımız, liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in sizlere selamını getirdim. Onu da arz edeyim. Bildiğiniz gibi kongrelerimizi tamamladık. İnşallah 21 Mart'ta da büyük kurultay yapacağız. Esasen kongrenin kazananı Milliyetçi Hareket Partisi olmuştur. En kazançlı çıkanı da hareketin 46. yılında olduğumuza göre Türk milliyetçileri olmuştur. Kongre sonrasında milliyetçi ülkücü teşkilatımız azimli, kararlı, sabırlı, cesaretli, tek yürek halinde Kahramanmaraş'ta bayrağı daha ileriye taşımak için görev almıştır. Kongrenin hiç kaybedeni olmamıştır. Bundan sonra da kesinlikle hiçbir zaman kaybeden olmayacaktır. Kazanan Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Sizlerin de bildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti yıkım üzerine yıkım yaşamaktadır. Son günlerde Süleyman Şah Türbesi'ni Kaçarak terk edenler, türbeyi bombalayanlar, geriye çekile çekile İmralı canisi bebek katilinin yanına kadar gelmişlerdir. Neticede İmralı canisinin 10 metrelik yıkım projesi de Dolmabahçe Sarayı'nda devletin yetkililerine dikte edilmeye çalışılmıştır. Ülkemizin durumu budur. O nedenle ülkemizin Milliyetçi Hareket Partisi'ne çok büyük ihtiyacı vardır. İnşallah sizlerin desteğiyle Milliyetçi Hareket Partisi'ni de iktidara taşıyacağız. Sabahleyin de birkaç tane aday tanıtımı yaptık. Şu anda da Sayın Hocam Profesör Doktor İlhami Taner Kale Beyefendi sizlere hitap edecektir. Saygılar sunuyorum.
Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, uzaktan yakından benim için önemli bu ana şahit olmak için gelen değerli hemşerilerim, dostlarım, arkadaşlarım, gönüldaşlarım, basının değerli mensupları, basınımızın değerli mensupları,
Kamerayı oturuşa göre ayarlanıyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı yanlış değerlendirmeyin.
tamam mı arkadaşlar? Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Önce çok kısa kendimden bahsetmek istiyorum. Çünkü burada beni tanımayanlar olabilir. 1965 yılında Kahramanmaraş Göksun'da doğdum. Babamın işi nedeniyle Ankara'ya gitmemiz gerekti. Ve bütün eğitim hayatımı Ankara'da tamamladım. Daha sonra Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi, Ankara Numune Hastanesi'nde uzmanlık eğitimi ve akabinde 1998'de Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne öğretim üyesi olarak tekrar döndüm. Ve 1998'den bu yıla Kahramanmaraş'ta yaşamaktayım. Tıp Fakültesi'nin iki dönem dekanlığını yaptım. Dekanlığım sırasında Maraş'ta olmayan birçok bölümün kurulmasını sağladım. Organ nakli yapılması için altyapı çalışmaları yaptım. Hatta Kahramanmaraş'ta ilk organ nakli ameliyatını da ben gerçekleştirdim. Daha sonra üniversitenin içerisinde 2010 ve 2014 yılında iki kez rektörlüğe aday oldum. 2014 yılında görev başında olan Sayın Rektör'den bir oy az alarak ikinci sırada yer aldım. Ama Sayın Cumhurbaşkanı üçüncü sırada yer alan adayı atamayı tercih etti. Daha Şubat ayında da 10 Şubat'ta da görevimden istifa ederek Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili aday adayı olmaya karar verdim. Neden böyle bir karar aldım? Önemli olan, benim açımdan önemli olan şey odur. Ülkemiz çok iyi günler yaşamıyor maalesef. Türk milletinin bütün evlatları gibi ben de bu vatanı, bu milleti, bu bayrağı seviyorum. Endişe duyuyorum. Ancak sadece endişelenmek yetmiyor. Bir şeyler yapmak lazım, tavır almak lazım. İleride çocuklarım bana sorduğunda, ya baba o günlerde sen ne yaptın dediklerinde başımı öne eğmemek, onlara verecek bir cevabım olsun diye ben de bunları yaptım diyebilmek için bu mücadelenin içerisinde yer almak gerekliliğini düşünüyorum. O nedenle Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adayı oldum. Tavır almak gerek. Neye tavır almak gerek? Bu ülkenin birliği ve dirliğinin devam etmesi gerekliliği için tavır almak gerek. Bu milletin bir sürü olmadığını, bir sürü gibi oradan oraya sürülemeyeceğini göstermek için tavır almak gerek. Bizim kutsal değerlerimiz, vatan, bayrak, din, toprak, bunların tartışılır hale gelmesinin önüne geçmek için tavır almak gerek. Kolay elde etmediğimiz bu vatanı, kolay kurmadığımız bu devletin ebed müddet devam etmesi idealinin yanında yer almak için tavır almak gerek. Daha demokratik, daha gelişmiş bir Türkiye Cumhuriyeti devleti için tavır almak gerek. Ve bu nedenle bunun da gerçekleşebileceği yer olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni gördüğüm için ve bu ülkülerin altına ben de imza attığım için Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili aday adayı oldum. Bugün karşınızdayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bir soru sormak istiyorum ben. Kahramanmaraş Orta Doğu İl Temsilcisiyim de.
Buyurun.
Bu üniversitedeki biliyorsunuz yakın zamanda bir Fırat arkadaşımız şehit edildi.
Evet, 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 evet.
Karşıt görüşlü dediler PKK'lı militanlar tarafından.
Evet.
Kahramanmaraş Üniversitesi'nde de sizin zamanınızda rektörlük seçimi zamanında bazı olaylar oldu.
Evet.
Bu konuda rektörlük veyahut da üniversitede alınan, daha doğrusu mahkemeye çıkan 76 kişi hakkında.
Daha sonra o süreçte neler gelişti onu doğrusu şu anda üniversitenin içerisinde olmadığım için çok yakından bilmiyorum. Basından takip ediyorum.
Sağ olun.
Başka soru yok galiba. Teşekkür ederiz.
Bir de değerli basın mensupları bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi kongre sürecinden yeni çıktık. Bizim de programlı toplantılarımız oluyor. İl dışında oluyoruz, ilçelerde oluyoruz. Bütün aday arkadaşlara il teşkilatı olarak aynı yakınlıktayız. Ancak bazı açıklamalarda bulunamayabiliriz. Ben olmazsam ikinci başkanım ve yardımcılar bulunacaktır. Bunu burada hepinize duyurmak istiyorum. Teşekkür ederim.